Bitcoin'de hedef ne olabilir onu konuşalım. Bitcoin yatırımcı ne yapsın? Onlar için biraz daha e, olumlu bir haber gibi aslında, değil mi? Bir de geçtiğimiz haftalarda yüz yirmi bin doların üzerinde test etti zaten.
Hı hı.
Ne bekliyoruz Bitcoin'de?
Bitcoin volatil bir enstrüman. İlk olarak yatırımcıların e, bunu kanıksaması lazım. Ama fiyatlar yükselecek midir? Evet, yükselecektir. Çünkü Amerika bu stabil coinleri kullanarak dünyaya tahvil satmak, e, satmaya devam ettiği sürece Bitcoin talebini şişirmek zorunda. Bir diğer taraftan da biz küresel para arzına bakalım. Şu anda dünya borcu üç yüz yirmi trilyon dolara ulaşmış durumda ve küresel para arzı her yıl yüzde on artıyor. Yani bu ne demek? Para alım gücünü kaybediyor. Para alım gücünü kaybetmeye devam ettiği sürece işte altın gibi, Bitcoin gibi arzı sınırlı olan enstrümanlar yükselmeye devam edecektir. Ben bu sene içerisinde yüz yirmi bin dolardan sonra yüz elli bin doların da test edileceğini öngörüyorum. Önümüzdeki yıllarda bunun daha da yükselmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi Bitcoin volatil bir enstrümandır. Lütfen risk yönetiminizi yapın. Kaldıraçlı olarak işlem yapmamaya gayret edin.